Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, gördüğünüz üzere giydim parçalımı, yine geldim karşınıza. Derbi maç bir bir berabere bitti. Maçtan sonra e, canlı yayın e, sözü vermiştim. Ancak canlı yayından son anda vazgeçtim arkadaşlar. Biraz da maçın üzerinden süre geçmesini istedim. Çünkü o doksan beş altı, doksan artı beşte ya da doksan artı altıda gelen gole inanılmaz derecede bozuldum arkadaşlar. Yani e, neden bozuldum derseniz, ya ayrıntılarına girmek istemiyorum. Ama size şöyle söyleyeyim. Orada yani o, o dakikalarda defansın, ki Arda'yı ben beğenirim, genç çocuğu. Oralarda Arda olmasaydı, örneğin Lemina ya da Sanchez gibi herhangi bir oyuncumuz olsaydı orada, Galatasaray o Avarel'e o kafayı vurdurmazdı. Arda maalesef işte tecrübesizliğinin kurbanı oldu. Adamın önüne geçse, şöyle bir e, dursa, ki ondan daha uzun boylu olmasına rağmen falan, işte tecrübesizlik derken e, ve o gol geldi. O gole çok bozuldum. Çünkü ha maçtan önce şöyle deseydiniz bana, ya bu maç berabere bitecek ne dersin? Çok hani Galatasaray'ın içinde bulunduğu şartlara baktığım zaman derdim ki ya ya ben zaten e, hani diyor ya Galatasaray şimdi maçtan sonra söylüyorlar, lider gittik lider döndük diye. Evet, yani lider gidiyorsun, lider dönüyorsun. Orada yine maç kaybetmemişsin. Onlar ne bekliyorlardı? Hesap ediyorlardı. Büyük havalara girmişlerdi. üç atarız, beş atarız, altı atarız, altı sıfır işte unutulur. Yeni altı sıfırlar, yedi sıfırlar gelir. Kendilerini dev aynasında görüyorlardı. Ben bütün bunlara rağmen arkadaşlar, bütün bunlara rağmen bunların işte e, böyle kendilerini havada havaya girmiş görmek, bu hani aç tavuk buğday ambarında görür ya kendini, o hesap, işte Kol Yasin, T F F Başkanı, maç alan e, Ali varda oturan, bütün bunlara rağmen şimdi kim ne derse desin, Fenerbahçe'nin arkadaşlar, Fenerbahçe'nin bilmem kaçıncı dakikada ikinci yarının ortalarına doğru oralarda bir yerde kırmızı kart görmesi lazım. O Skriniar denen kasabın mutlaka ve mutlaka atılması lazımdı oyundan. Bırakın atılmayı, sarı kart bile görmüyor. E yani hani diyebilirsiniz ki ya sizin dediğiniz kadar da hakemler maça ağırlıklarını koymadılar. Hani o iptal edilen elle indirdikleri bir top var ya, kolla indirdiler attılar falan. E işte bu top gol olmayabilirdi falan denilebilir. Bunun gibi işte bunu gol verebilirlerdi, görmeyebilirlerdi. Yani görmeyebilirlerdi. Çünkü bugüne kadar neler görmemişler, neler olmuş, neler olmamış. Şimdi ben bunların hiçbirinin üzerinde de durmak istemiyorum açıkçası. Ee, herhangi bir şekilde buradan e, yani şu suçlu, şu yanlış yaptı, bu oldu falan. Hani dedim ya daha girişte, ya işte Arda o kafayı tecrübesizliğinden vurdurdu. Yoksa o kafa e, vurulmazdı, vurdurulmazdı falan gibi laflar ettim ama bütün bunlar o anda e, Yani gelen bir şok gol oldu. Yoksa onları kendi sahasında tekrar çimlere gömdükten sonra aradaki puan farkı dört olacaktı. Ver elini, yirmi altıncı şampiyonluk diyecektik. Yine yirmi altıncı şampiyonluk gelecek ama yani sonuçta bu defa SANE sapladı ki bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, Sané'ye laf sokmaya çalışanlar Sané'nin ne kadar kaliteli, üst düzey, büyük takım oyuncusu, büyük maçların oyuncusu olduğunu görmüştür herhalde. Bunu da yeri gelince, geldiğince belirtelim. Bu kadar antin kuntin, dalga dümen Galatasaray'ın aleyhine neler yapmadılar, neler arkadaşlar. Bütün bunlara rağmen şimdi ben size şunu, şu hareketi soruyorum ya. Şu harekete abi nasıl kırmızı kart çıkmaz ya Allah aşkına şuraya bir bakın ya. Şu ayağa basmaya. Ben bunu Premier Lig'de e, hangi maçta? Chelsea, Chelsea e, şey Arsenal maçında yanılmıyorsam Chelsea Arsenal maçında bunun bir benzerini adam gitti VAR'dan baktı, kırmızı kartı çıkardı ya. Ya burada yok böyle bir şey olabilir mi ya? Daha başka peki kör olasıca Yasin bu, bu harekete kırmızı kart vermeyeceksen, kör olasıca e, maç, VAR'da oturan maç alan Ali bu hareket için e, hakemi uyarmayacaksan hangisi için uyaracaksınız? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Allah boyunuzu posunuzu devirsin. Yani bu, bunlar nasıl görülmez bu ya? Bu nasıl görülmez? Daha bunun gibi hele maçın son bölümünde son on beş dakika duran top, korner, duran top, korner, temaslar, faul, her şeyi yaptılar maçı en azından berabere bitirelim diye. E Galatasaray'da ikiyi bulamadı. Galatasaray tabii ilk yarıda daha etkiliydi. İkinci yarıda hazır dediler, nasıl olsa bir sıfır öndeyiz. Biraz kontrollü oynayalım. Ya Galatasaray'a işte böyle bu kontrollü oyun yakışmıyor. Abi bakalım şimdi Okan Efendi konuşuyor. Ne diyecek bir dinleyeyim şunu. Vay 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 diyorum arkadaşlar. Okan Hoca otuz kırk saniye konuştu. otuz kırk saniye konuştu. Zehir zemberek şeyler söyledi. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Okan Hoca dedi ki maçla ilgili değerlendirme yapmayacağım. Maçla ilgili söylenecek hiçbir şey yok. Biz bugün burada canımızı zor kurtardık. İki oyuncumuzun ayağı kırılabilirdi. Bir oyuncumuzun gözü kör olabilirdi dedi. Daha ben oralara gelmeden arkadaşlar, oraları size anlatmadan tabii iki oyuncumuz dedi. Biri birini az önce gösterdim. Bu Saray'dı da diğeri tabii o anda o kadar çok pozisyon oldu ki e, Okan Hoca tabii sahanın kenarında bizden daha yakın, hadiseleri çok daha iyi görüyor. Burada bugün olanları biz unutmuyoruz dedi. Bu, ki, ki o arada bu görüntü gelirse e, Okan Hoca'nın mutlaka bu kısa konuşması gelir. Ben size bunu aktarabilirim. Evet, aynen benim de işte canlı yayın yapmama nedenim üç aşağı beş yukarı buydu. Hani işte son dakikada beraberlik golünü yediniz, Galibiyeti kaçırdınız. Maçla ilgili de hiçbir şey konuşmayacağım. Burada olanlar bugün bu rezaleti yaşadık. Biz burada bugün canımızı zor kurtardık dedi ki Okan Hoca devre arasında da dev soyunma odasına giderken ya da soyunma odasına gelirken hakem tarafından sarı kartla cezalandırıldı. Bu arkada bu arada arkadaşlar Osimhen ayakta kalamadı ya. Her hareketi indirdiler. Her hareketi indirdiler. Ondan sonra benim nedenini bilemediğim, göremediğim bir pozisyonda da Osimhen'e sarı kart çıktı arkadaşlar. Lemina'ya sarı kart çıktı. Barış maçın arkadaşlar ben özellikle not aldım. Barış'a, Barış'ın aleyhine bir faul verildi. Eyvah eyvah dedim yani. Eyvah eyvah dedim. Bunlar ne yapıyor? Ya adam çekti, indirdi yaka paça. Barış kendini kurtarmaya çalıştı. Barış'ın aleyhine. Şimdi yayıncı kuruluşun tabii o amigo bir tane moderatörü var ya. O hep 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 edip duruyor. Tabii sinirlerime hakim olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü dalga dümenin, pisliğin, puştuğun, e, her türlü antin kuntin dalga dümen işlerin döndüğü bir ortam var. Tabii şimdi tahmin ediyorum ki Galatasaray Kulübü'nden de zehir zemberek bir açıklama mutlaka gelecektir. Ama bunun ikinci yarısı var. Bunun Ali Sami Yen'deki maçı var. Hiç e, kuşku duymayın. Rahat olun, emin olun ki o maça mutlaka ve mutlaka yabancı hakem getirirler. Giderler Slovakya'ya. UEFA Başkanı arkadaşları ya, Slovakya bunların şeyi ya, arka bahçesi ya, giderler oradan Vincic'i yine getirirler. İstediklerini yine yaparlar. Böylesine bir federasyon, böylesine koruma kollama, böylesine bir rezalet ortam ki Okan Hoca arkadaşlar hiç konuşmaya gerek yok dedi. Canımızı zor kurtardık dedi. Bunun hesabı mutlaka bir şekilde sorulur diye de e, ilave ediyor ve taraftarları birliğe, beraberliğe çağırıyor. Evet arkadaşlar, bundan sonra, bu dakikadan sonra Galatasaray'da birlik beraberlik olmalı. Aksi takdirde bu birlik beraberlik olmazsa arkadaşlar bundan sonra çok daha kötü şeyleri biz yaşıyor olabiliriz. İşte burada arkadaşlar şunu da şöyle bir kere daha alalım ve gösterelim. Maç bir bir berabere bitti. Şimdi yirmi yedinci dakikada Galatasaray Sané'nin güzel golüyle bir sıfır öne geçti. Peşinden de bildiğiniz üzere doksan artı beşte bir soldan gelen ortada Ma- maalesef ne yazık ki e, genç oyuncu Arda'nın geç kalması sonucu, dalgınlığı sonucu diyelim, bir kafa o Averell Duran denen oyuncudan, Averell'in önde gideni zaten, onun arkadaşlar kafasından top filelere gitti. Bir de bir şeyi söylemekte fayda var. E, dediğim gibi ben herhangi bir eleştiri yapma, suçlu arama adına söylemiyorum ama E, maalesef bugün kalecimiz de biraz e, enteresan bir şekilde gününde değil gibiydi. Sanki böyle bir tabloyu yaşadık gibime geliyor.
Fenerbahçe Galatasaray'ın istediği Bir şekilde futbol oynuyor.
Şimdi arkadaşlar tabii ki yala, yalayacaklar, yıkayacaklar. Yani Fenerbahçe'nin buradaki maçtan önce dediğim gibi Fenerbahçe'ye her türlü yalama, yıkama, övgüler yağdırılıyordu. üç atar, beş atar bilmem ne gibi muhabbetler çok sıkça yapıldı. Ama mesela şu gördüğünüz oyuncunun bir defa kırmızı kart görmesi lazım, atılması lazımdı ama atılmadı, atılmayacak tabii. Atılır mı arkadaşlar? Ne fauller yaptılar, nasıl vurdular, nasıl gaddarca girdiler. Bunların hepsini bir bir gördük, yaşadık. Şimdi tabii bunları savunurlar. Hiçbir şey olmamış gibi davranırlar. Yani burada inanın bir şekilde Galatasaray'ı buradan çırak çıkarırlar, suçlu çıkarırlar ve öyle bir fauller verildi ki bakın burada bile nasıl oyuncular yerde kalıyor, nasıl hunharca, gaddarca vuruluyor diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Yasin kol çekmeyen <laughs> diyor. Evet, Yasin kol çekmeyen, e, yani ne diyeyim ya, söylenecek çok şey var ama e, ya, e, şunu yapmak istemedim arkadaşlar. Canlı yayın, özellikle canlı yayın yapmak istemedim. Çünkü canlı yayında kontrolsüz bir şekilde bir şey söylerim diye kaçtım canlı yayından. Ama ortada hakikaten rezalet var, skandal var. Bir e, kulübün oyuncuları bu kadar arkadaşlarına karşı gaddar ve hunharca hareketler yapmamalı, yapılmamalı. Neler neler yaptılar, neler oldu. E şimdi bunları ben artık bir bir tartışacak değilim. Bunları ekrana zaten çoğunu getiremiyorum. Herhangi bir şeyi gösterme şansım yok. Ama bazı şeyleri dilim döndüğünce sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar şu harekete eğer kırmızı kart çıkmıyorsa, şu harekete çok net bir şekilde söylüyorum. Şu harekete eğer kırmızı kart çıkmıyorsa varın gerisini siz hesap edin. Bu iş artık bitmiş demektir arkadaşlar. Şu harekete nasıl olur da kırmızı kart çıkmaz? Çıkmaz çünkü koruma, kollama Türkiye Ligi'nde arkadaşlar futbol bu, Türk futbolu bu. Maalesef Türk futbolu ölmüş de ağlayanı yok. Bu adamların elinden, o adamın elinden bu Türk futbolunu kurtarmak lazım. Rezalet. Galatasaray'ın bugün iki sağ beki yok. Galatasaray'ın bugün iki sol beki yok. Üçüncü sol bekle oynamak zorunda kalıyor. Aynı sol bekin e, şeyde e, UEFA listesinde adı olmadığı için Galatasaray Avrupa'da sol beksiz kalıyor. Yani rezaletin arkadaşlar bini bin para. Ya Şalai'ye bir ceza verdiler, bir kırmızı kart gösterdiler. Neyi anlatalım, neyi söyleyelim. Ama Galatasaray yönetimi, Galatasaray yönetimi pısırık davranışlar içerisinde, korkak davranışlar içerisinde. Teknik direktör maçtan sonra işte söylüyor. Maçla ilgili ne değerlendirme yapacağım, neyi konuşacağım diyor. Biz buradan bu, bu akşam diyor canımızı zor kurtardık. Bunun için sevinçliyim. İki oyuncumun ayağı kırılmadığı için sevinçliyim diyor. Daha bir oyuncumun gözü kör olabilirdi diyor. Daha ne olacak arkadaşlar? Tribüne yabancı madde geliyor. O atılıyor, bu atılıyor. Hakemin umrunda değil, şeyinde değil. Ha ben dedim ya Bunların tıpaları Galatasaray'a e, Galatasaray'a puşluk yapmayı hani yapın da görelim diye yaptılar abi. Adamlar diyor ki bizim arkamız sağlam. Biz puşluk da yaparız, kalleşlik de yaparız, istediğimizde yaparız diyorlar ve yaptılar. Yaptılar. Galatasaray yoksa ha ikinci yarıda biz diyoruz ya Galatasaray biraz işte geriye çekildi, biraz hani çekingen oynadı, kontrollü oynadı. Çünkü bunlarla başa baş mücadele edilemez. Bunlar futbol mutbol oynamıyor. Bunlarda abi her türlü antin, kuntin, dalga, dümen, futbol dışı, kural dışı, vurma, kırma, tekme atma, yere düşme, her türlü pislik puşluk var. Hangisini söyleyelim ama bunlara SANE çok güzel sapladı. SANE sapladı. Yapacak bir şey yok. Galatasaray hani e, ne diyordu şey e, Icardi, lider gideceğiz, lider döneceğiz diye. Bu kadar pisliğin puştuğun olduğu yerde bundan daha iyisi olabilir mi? O da arkadaşlar tartışılır. Şimdi burada tabii Okan Hoca'nın da söylediği gibi yapılacak bir şey var arkadaşlar. Birlik, beraberlik. Bundan sonra Galatasaray camiası kenetlenmeli. Biz o yanlış yaptı, bu doğru yaptı gibi şeylerin peşinden hiç koşmayalım, hiç gitmeyelim. İşte arkadaşlar hakemin gerçek kimliği bu abi. Hakem aynen böyleydi bugün. Kim ne derse desin hakem aynen böyleydi. O yüzden çok fazla söylenecek bir şey yok. Evet, Okan Buruk'un söyledikleri aynen burada. Okan Buruk diyor ki arkadaşlar, size az önce anlatmaya çalıştım. Maçla arkadaşlar kaçırdık. Arkadaşlar Okan Hoca maçla ilgili az önce söyledim. Maçla ilgili değerlendirecek bir durum yok. Hiç e, yapmayalım. Bugün diyor, bugün yaşananları, yaşananları herkes gördü. Kazımcan'ın gözü kör oluyordu. İki oyuncunun ayağı kırılıyordu. Ama kimse unutmasın, biz Galatasaray'ız. Bun, buradan, burada diyor, buradan özellikle çağrı yapıyorum. Bundan sonra herkese göstereceğiz. Kenetlenelim, birlik beraberlik içerisinde olalım diye Okan Hoca arkadaşlar haklı olarak çağrı yapıyor. Yapacak bir şey yok. İşte rezaletin bini bin para, her türlü pisliğin puştuğun e, daniskası sergilendi. Bakın arkadaşlar, işte benim size söylediğim pozisyon. Biraz önce dedim ya, Premier Lig'de buna benzer bir pozisyonda kırmızı kart çıktı Chelsea Arsenal maçında dedim. İşte pozisyon burada arkadaşlar. Şu pozisyon bakın. Şimdi e, şuradaki sağdakine bakın. Yani ekranın bana göre sağındaki pozisyona bakın. Yani şuna bakın arkadaşlar. Bir de Chelsea'li oyuncunun Arsenal'lıya yaptığı e, harekete bakın. Büyütelim. Bakın aynısı, birebir aynısı arkadaşlar. Orada kırmızı kart çıktı maçın daha başlarında. Arsenal, Chelsea on kişi kaldı. Burada hakem faul bile vermedi. Şimdi burada artık bu rezaletler Bunlar artık artık yaşanmamalı arkadaşlar. Yaşanmamalı. Bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ve bunu yapan o gaddar oyuncu, kaptanları bunların katil tipli bir herif yani resmen. Abi bunlar olmaz. Bakın bunlar çok yanlış şeyler. Artık bu işler bir kabak tadı verdi. Bunlardan, bunlardan bizim ne şekilde, ne zaman, nasıl kurtuluruz bilmiyorum ama arkadaşlar bunlardan kurtulmak lazım. Artık Türk futbolunu bu rezaletten kurtarmak lazım. Bakın ne diyor burada arkadaşlar? Premier Lig'de bile diyor kırmızı verdikleri şu pozisyona faul bile çalışma, çalmadılar diyor. Abi çalmamaları gayet doğal. Bakın işte pozisyonun oluşumu. Hakem uzakta var diyor ki gel gel diyor. Bu hareketi gösteriyor. Burada da abi var asla ve asla ki bu daha gaddar, daha ağır, buradaki daha hafifti. Bunu da size söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar şimdi biraz da sakinleştim tabii. Kontrollü bir yayın yapmak durumunda kaldım. Çünkü dilimizin kemiği yok. Canlı yayın oldu mu İleri geri konuşuyoruz arkadaşlar. Ama bu rezalet, bu rezaletin mutlaka ve mutlaka hesabı bir gün bir gün gelir sorulur ama Okan Hoca yani bakın işte Kazımcan'ın da işte pozisyonu bu arkadaşlar. Adamın bir, bir tık yukarı gelse o çakmak adamın gözü kör olacak. Bunlara ceza meza tabii hiçbir şey vermezler. Hiçbir şey vermeyecekler. Sadece iyi ki e, hatta belki de bu adama kızarlar. Niye bu oyuncunun gözüne isabet ettirmedin o çakmağı diye e, ona kızarlar. Bu ülkede böyle bir federasyon başkanı varken abi diyecek hiçbir şey yok. Herkes bir rezalet içerisinde ve burada bir faul verildi e, şeyin aleyhine, daha önce de söyledim. Barış Alper'in aleyhine. Adam çıldırdı, bir şey de yapamıyor. Ne yapacak abi? Hakeme bir şey yapabilir misin? Hakem seni <laughs> kabak gibi oyar yani. Adamlar arkadaşlar böyle enteresan bir şey. İşte burada da zaten e, bir top, bir konsantrasyon bozukluğunda beraberlik golü geldi. Ama rezaletin bini bin para. Hakemin gözünün önünde olan fauller son bölümlerde Galatasaray'ın lehine hiçbir şekilde değerlendirilmedi. Yaptığı tek şey Okan'ı gelip işte sürekli uyardı, etti. Devre arasında bilmem nerede gitti, sarı kartını gösterdi. E, kızma, bağırma. Çünkü niye? Mimlemişler. Okan'ı mimlemişler arkadaşlar. Her türlü rezaleti bunlardan fazlasıyla görürsünüz. Yapacak da bir şey yok. E, Osimhen, Osimhen arkadaşlar ayakta kaldığı için, çok ağır bir sakatlık geçirmediği için yatsın kalksın dua etsin. Osimhen'i bence oyundan atabilirdi. Okan Hoca ne olur ne olmaz diye son bölümde zaten Osimhen'i oyundan almak zorunda kaldı. Rezalet. Kısacası arkadaşlar ben fazla uzatmak da istemiyorum. Siz e, zaten tabloyu biliyorsunuz. İşte Okan Hoca'nın durumu, Kazımcan'ın şeyi, gözüne gelen o çakmak, verilmeyen kırmızı kart, Daha başka başka şeyler de var maç içerisinde. İşte Okan Hoca'nın ifadesiyle buradan canımızı zor kurtardık diyor. Neyi konuşacağız, neyi söyleyeceğiz diyor arkadaşlar. Ama sonuç olarak sonuç olarak şunu söyleyelim. Öyle ya da böyle arkadaşlar, Galatasaray SANE ile en zor koşullarda iki sağ bekinin iki sol bekinin olmadığı, sakatların bol olduğu, her türlü antin, kuntinin, pisliğin, puştuğun, dalga dümenin olduğu bir e, ortamda Galatasaray arkadaşlar gitti çatır çatır oynadı. yirmi yedinci dakikada öyle ya da böyle golünü attı. SANE öyle bir sapladı ki bunlara ve e, doksan artı beşe kadar ölüp ölüp e, dirildiler. Ecel terleri döktüler. Ama bunlara bundan sonra Galatasaray camiası öyle bir kenetlenmeli, öyle bir birlik beraberlik içerisinde olmalı ki arkadaşlar, bunun en güzel örneği verilmeli ve ben şöyle söylüyorum: bu puşluk, bu rezalet, bu pislik, bu hakemler, bu kayırma, bu kollama, o özellikle varda oturan kör olasıca Ali, maç alan Ali, sen bu hareketi görmedin mi? İşte Premier Lig'den gördü, gösterdim. Chelsea'nin e, oyuncusunun nasıl kırmızı kart gördüğünü, nasıl uyarıldığını, burada uyarılmadığını, bunların hepsini, bunların hepsini biz bekliyorduk. Ben bunların tıpası yemez Galatasaray'ı doğramaya diyordum. Hadi Galatasaray'a puşluk yapın da görün diyordum. Ama puşluğun kralını yaptılar. Demek ki bunlar da tıpa sağlammış ki Galatasaray'a puşluğun kralını yaptılar. Ama benim bildiğim Galatasaray eninde sonunda bu puşluğun hesabını sorar diyeceğim ama Galatasaray'ın bu korkak, pısırık, beceriksiz yönetiminden bu anlamda idari, mali, sportif vesaire neyse yani e, bir takım başarılar olabilir, o olabilir, bu olabilir ama burada o Kavukçu Abdullah, simitçi Kavukçu Abdullah Efendi diyordu ya, biz federasyona güveniyoruz. Al senin güvendiğin federasyonun halini gördük işte. Gönderdiği hakemlerin halini gördük. Daha ne yapacak hakem? Daha ne yapacak? Hangi puştuğu, hangi pisliği yapacak? Adam eli koluyla topu indirdi, gol oldu. Onu vermedin mi diyecekler yani. Başka ne var abi? Başka ne var? Daha görmediğimiz kim bilir neler var. Ekrana zaten tekrarlar doğru dürüst hiçbir şey getirilmedi. Hiçbir şey göremedik. Her şeyi kendi istedikleri gibi organize ettiler. Hakem zaten görmüyor hiçbir şeyi. Görmüyor. Hakemin görmek istedikleri belli. Ne gördüğü belli. Ne görmedikleri belli. Allah kahretsin ya. Bu nasıl futbol? Nasıl bir, nasıl bir rezalet ya? Arkadaşlar neyse ya. Gelin e, artık bugünlük burada keselim. İşte yirmi bir yirmi iki dakika olmuş. Noktayı burada koyalım. Ama e, şu var. Galatasaray Tamam, e, doğrandı. Canını zor kurtardı. Resmen katliama uğradı. Ama buna rağmen alınan bir puan, liderlik devam ediyor. Şeyin söylediği gibi arkadaşlar. Icardi ne demişti? Lider gideriz, lider döneriz demişti. Bakın burada Icardi aynen lider gidip lider döneceğiz demişti. Galatasaray lider gitti, lider olarak döndü. Oynadı. Şimdi bakıyorum ben bir takım antin kuntinciler Galatasaray'ı suçluyorlar. Öyleydi de yok işte şu oldu da bu oldu da bilmem ne falan. Bunlar yapacaklar. Çünkü o yalayıcı, yıkayıcı, bir takım dalga dümenci şerefsizler de, dalyaraklar da Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyordu. Herkes el ele vermişlerdi, kenetlenmişlerdi ama e, kazanamayınca hüsrana uğradılar. Her neyse arkadaşlar, Galatasaray SANE ile sapladı. Bir puanı aldı. Lider gitti, lider döndü. Bütün pisliğe, puştuğa rağmen. Ama ben burada birinci derecede e, Galatasaray yönetimine diyorum ki size de yazıklar olsun. Siz bu kadar mı pısırıksınız? Şimdi bildiri yayınlayacaksınız. Açıklama yapacaksınız. Bunların benim için hiçbir hükmü yok kardeşim. Hiçbir hükmü yok. Yani ya dediğim gibi hadi e, susayım arkadaşlar. Susayım çünkü canlı yayın yapmak istemeyişimin nedeni buydu. Burada da yutkunacağım, susacağım. Ne halleri varsa görsünler ama enseyi biz karartmıyoruz. Diyorum ki bu akşam yapılanlar, bu pislik, bu puşluk, bu rezalet, bu skandal, bu koruma kollama, bu kol Yasin, maç alan Ali vesaire, göz çıkarma, göz kör, kör etmeye yönelik hareketler, ayak kırmalara yönelik hareketlere göz yumuldu ya, bu Fenerbahçe bu maçı on bir kişi tamamladı ya, alayınıza yazıklar olsun. Utanın, utanın. Utanın, daha başka hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ama yirmi altıncı şampiyonluk Galatasaray bunun hesabını yirmi altıncı şampiyonluğu alarak soracak. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın kardeşlerim.